Adıyaman Belediyesi Konferans Salonu'nda Adıyaman İl Müftülüğü tarafından organize edilen Kur-an kurslarının açılması nedeniyle bir konferans gerçekleştirildi. Yoğun ilgi gören açılış programında Kur-an kursu hocası Mehmet Güven'in Kur-an tilaveti dinleyenleri mest etti.
بسم الله الرحمن الرحيم. عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا.
Kur-an kursu hocası Şule Yüksel'in de Kur-an kursları ile ilgili şiir okuduğu program şiirler ve konuşmalarla sona erdi.
O Rab ki kalemle yazmayı öğretti. İnsana bilmediği şeyleri öğretti. İsra dokuz. Gerçekten bu Kur'an en doğru yola götürür ve iyi işler yapan müminler için büyük bir mükafat olduğunu ve ahirete inanmayanlar için elem dolu bir azap hazırladığımızı müjdeler. İsra seksen iki. Biz Kur'an'dan müminler için şifa ve rahmet ola-, olacak şeyler indiriyoruz. Zalimlerin ise Kur'an ancak zararını arttırır. Hazreti Ayşe validemiz anlatır. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Kur'an'ı mahir olarak, yani mahrecini, tecvidini, sesini ve kıraatini bilerek okuyan şerefli ve itaatkar elçiler olan meleklerle beraberdir. Kur'an'ı kendisine zor geldiği halde kekeleyerek okuyan kimseye ise iki kat sevap vardır.